XXMinaxX14 kanalına hoş geldin. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizle beraber yeni gelen güncellemeyi inceleyeceğiz. Gidelim. Işınlanalım. Geldik. Şimdi burada kılıç var. Kılıcı alalım. Bir şey mi kırpacağız? Ne yapacağız? Ha, bunu kırp diyor. Anladım. Ha, bir oldu şeyimiz. Herhalde 5 tane toplayınca ödül veriyor. Topladık. Niye 2 olmadı? Şimdi 3 olması gerek. Daha yeni 2 oldu. Ay, tıklayamadım ha. 3 3 3 3. Neyse, ben istediğim zaman toplarım. Bırakayım şimdi. Nereye bırakıyoruz? Heh, buraya. Alıyor bizden. 5 tane olunca ödül geliyor galiba. Yok edelim eşyayı. Heh. Şimdi başka ne olabilir? Ha, şey var burada, ne diyor? Ha, şey topladıklarımızı diyormuş. Şu mantarlı adamı çok merak ettim. Ne yapıyor mantarlarla şimdi? Yol gösteriyor bize. Mantarlar yol gösteriyor. Çok garip. Arkadaşlar böyle tavşan mı olur? Çok komik ya. Kafasına garip bir şey geçirmişler. Ha, buraya bakamadım. Ay çok tatlı. Çok güzel yapmışlar balonlar falan. Girelim biz mantarların olduğu yere. Ne yaptırıyormuş biz orada? Girelim girelim. Işınlasın bir türlü ışınlamadı bize. Hı. Oy birlik ayıcığı çok tatlı. Keşke benim de birlik ayıcığım olsa. Neyse alalım şunu. Biz de gidip vuralım. Al sana, al sana, al sana. Al, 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 al. Geber hadi. Al. Vurduk. Buna da vuralım. Vur, vur, vur. Al sana. Ay, ay vuramadım.
Evet. Şimdi yanıma başka bir pet alacağım. Arı alacağım yanıma. Arı. Uçacağım bir yerlere bakayım. Arıyı almayayım. Solar Şahin'i alayım. Ay tıklayamadım. Bir uzak durun ya. Allah Allah. Ay Solar Şahin niye tıklanmıyor sana? Sonra denerim. Başka bir uçan pet bulalım. Hı. Havalıya binelim. Ay niye indim şimdi? Hı. Bakayım nasıl yerler varmış. Ha şu sulu yere çıkalım. Nasıl bir yermiş bakalım. Ay burada da minnak şeylerden var. Mavi mavi. Ha kale var burada. Aa kalenin orada en büyüğü var. İnip vuralım onu. Al sana, al sana. Al. Ay yanlış yere tıkladım. Ya silahımız bitti. Ay silah ne ya? Şey. Ay döndüremiyorum. Ekranımı döndüremiyorum. Al. Al sana. Al sana. Al sana. Al sana, al sana, al sana, al sana. Öl, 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 öl. Heh, işte böyle ölürsün. Bak öldün. Heh. Tamam. Şimdi buradan çıkalım. Bakalım başka neler gelmiş. Mini oyun gelmişti sanki ya. Ben gidip bir bakayım robotun oraya. Robot, robot, robot. Robot. Gidelim. Monster Lab diye bir oyun. Aa, kutu var. Neyse ben sonra alırım. Hadi ışınla bize. Ha. Ay tövbe tövbe, kafalı bir şey var. Uzatma ya. Hadi. Tam oyuncular bekleniyor. Heh. 2, 1, 0. Koşalım. Bulmak için reyden kapıları bul. Eğer ona rastlarsan dolaba saklan.
Ya yetişemezsek ölecek miyiz? Allah kahretsin, geliyor, arkamızdan geliyor herhalde. Neyse ben buradan çıkayım. Sonra eğlenceliymiş. Oynarım oyunu. Çıkalım. Ve son olarak bir tane de böyle ok atmalı bir şey gelmiş herhalde. Gidip bakalım. Nereden alıyorduk ok atma şeyini? Ha, buraya da bir şey gelmiş. <laughs> Ha. Kılıç çıkar. Ana, arkadaşlar yamuk kılıç çıktı. Neyse. Atalım. Nereye gidelim başka? Şöyle şuraya bir gidelim. Lobiye tıklayalım. Aa, ok atma oyunu. Buldum. Nereden oynanıyormuş? Kime atacağız? Bunu mu atacağız? Ne yapacak şimdi? <laughs> O ellerle nasıl yapıyor? O komik hareketi anlayamadım. Neyse. Başka kime atacağız? Başka, başka, başka. Başka. Bunu atalım. Çok güzel ok atıyoruz. Müp yok. Tavşan sana da atayım mı? <laughs> Ha, burada parti alanında, yani parti gibi bir şey işte. Ay atamadım. Ha, atmışım. 330 para veriyor. Alalım 330 TL'mizi. Aldık. Ha, bir de alışveriş kısmına bakalım, sonra video biter. <sighs> Neler gelmiş? Peri Masalı devasa paketi. Ay çok güzel. 379 TL. Yani ucuzmuş. Peri günlük kutusu gelmiş. Sonra büyülü orman eşyaları gelmiş. Ne kadarlar fiyatları? Bu kadarmış. Sonra büyülü kaleli ve eşyalar gelmiş. Jeton paketi gelmiş. Başka ne gelmiş? Mantar seti, çeşitli iksirler. Bunlar ne ki ya? Ben hiç anlamadım. Alayım mı bir tane? Alayım. Sadık dost iksirini alacağım. Para harcayacağım. Merak ediyorum ne oluyor. Şimdi gidelim bakalım. Az sonra deneyeceğiz onu. Hiperagotik paketi diye bir şey gelmiş. Sonra başka ne gelmiş? Ay çekmedi. Heh. Aa, gün batımı devasa paketi gelmiş. Gelmiş mi, var mıydı ya? Neyse. Bunlar var mıydı?
Şeyler. Atlet stili Amerikan futbol ruhu şık bir gol at. Neyse hatırlayamadım. Var mıydı yok muydu? Mantar oturma odası mobilyaları falan gelmiş. Sonra mantar kıyafet seti, mantar kanat gelmiş. Kaktüs kıyafet öyle komik ki. Ben buna para biriktireyim ya, sihirli uçan kitaba. Çok güzelmiş. Şık misafirlerde çok komik bir şey gelmiş. Böcekler sezonu, terzine büyü yap. Sonra Hipogrif sadık dost. Ay söyleyemedim neden ya? Hipogrif sadık dost. Ateş ejderhası gelmiş. Sonra evcil hayvan pony gelmiş. Pony. Başka savaş arabası çok güzel bir şey ya. Çok iyi. Kendime elmas alıp savaş arabası alacağım galiba. Ahşap yarış arabası gelmiş. Biraz garip neyse. Bir de sürücü aranıyor diye at mı olur ya? Sonra işte bu kadar. Bu kadar. Benim videom bu kadardı. Görüşürüz arkadaşlar.